Efendim merhabalar. Yanımda şimdi ünlü estetik cerrahı, operatör doktor Cem Payaslı Bey var. Benim de canım doktorum kendisi. Hoş geldiniz Cem Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkür ederiz. İşte yaz dönemi.
Yaz dönemi tabii
Biraz daha çocuklara vakit ayırıyoruz.
yoğun geçiyor gibi ben de görüyorum.
Evet. Yani işlerin azalmasını bekleriz yazları ama bu ara gene çok yoğun. Galiba ben Temmuz ayını tamamen dinlenme kararı aldım. Biraz ondan dolayı bir yoğunluk var. Öyle çalışıyoruz.
Evet, en çok talep. Peki en çok talep neye geliyor? Ne yaptırmak istiyor insanlar size?
Yani ameliyat anlamında en çok yüz gençleştirme ve meme çok geliyor bana.
Evet.
Medikal anlamda da işte botoks, dolgu ve mezoterapi uygulamaları. En çok bunlar geliyor yani.
Peki doktor olma fikri nasıl oluştu?
Ya, bu çok sert bir soru. Şöyle. Ve biz Antakyalıyız. Babam bizi doktora götürdüğü zaman takım elbise giyer, doktorun önünde önünü iliklerdi. Çok saygın bir meslekti. Ben de bundan çok etkilenmiştim. O yüzden çocukluğumdan beri hep doktor olmak istemişimdir.
Çocukluk hayalinizi ve gerçekleştirdiniz.
Evet, evet, evet.
Evet. Ve çok da sevilen bir doktorsunuz. Çok gözde bir doktorsunuz.
Teşekkür ederim.
Bana da bir takım uygulamalar yaptınız. Ben bir hastalık geçirmiştim. Hatta moral de çok oldu. Ellerinize sağlık. Göz ışık dolgusundan bahsetmek istiyorum. Ben daha önce yaptırmıştım ve memnun kalmamıştım. Kimlere yapılıyor göz ışık dolgusu? Nasıl yapılıyor? Şu anda sizin yaptığınızdan çok memnun kaldım. Böyle de dinleyenlere, izleyenlere göstermek istiyorum.
Daha da tam oturmadı sizinki aslında.
İşte daha yeni zaten ama çok memnun kaldım. Ellerinize sağlık canım hocam.
Teşekkür ederim. Şimdi benim şöyle bir videom da vardır, belki izlemişlerdir ya da siz izlemişsinizdir. Işık dolgusunun ben artık komplikasyonlarından o kadar sıkıldım ki yani yasaklanmasını bile istiyorum. Çünkü yani her eline iğneyi alan ışık dolgusu yapıyor. Ama göz çevresi çok hassas bir bölge. Ve gerçekten çok profesyonellerin o bölgenin anatomisini ve işleyişini, fizyolojisini çok iyi bilen insanların yapması gereken uygulamalar. Ama dediğim gibi her eline iğne, dolgu alan gözaltı ışık dolgusu yaptığı için burada her gün, her kliniğimde benim bir sürü Allah
Nazardır hocam. Nazar.
öldürüyorduk kendimi. Her muayenem günümde gözaltı ışık dolgusundan şikayetçi ve çok üzülmüş hastalar görüyorum. Şöyle, şimdi Siz de öyleydiniz değil mi?
Ben gibi, evet. Evet, tabii.
Şimdi şöyle, yani göz çevresi öyle bir bölge ki en ufak bir hata kabul etmez yani.
Hassas.
Bir de estetik cerrahlık, estetik hekimliği temel kuralı doğru hastayı bulmaktır, bilmektir. Yani hangi işlem kime yapılır bilmektir. Ve gözaltı ışık dolgusu endikasyonu çok geniş bir uygulama değil. Yani herkese uygun olan bir uygulama değil. Ama kadın geliyor diyor ki adama ben göz altından rahatsızım diyor. Hadi gel sana ışık dolgusu yapalım diyor doktor da. Hiçbir inceleme, bilimsel düşünce yok adamda. Gelene yapıyor. Öyle olunca da ya şimdi memeye bir şey yaptırdığınızda yani kapatabiliyorsunuz orayı. Anladınız mı? Hani botoksunuz, kötü botoks yaptırsanız 4 ayda düzelir en fazla. Ama gözaltı ışık dolgusu göz çevresinde ve kalıcı olduğu için, yani uzun süre kalıcı olduğu için çok kötü sonuçlar doğurabiliyor.
Evet. Evet.
Yani siz gözaltı ışık dolgusunu nerede kullanırsınız? Gözünüzün altında septum dediğimiz bölgeyle kemik arasında derin bir oluk vardır. Bu oluk koyuluk yaratır, gölge yaratır. Siz bunu yok etmek için orayı doldurursunuz ve oranın düz bir geçişi olur, sonuç bulursunuz. Ama gözaltının koyulaşmasının tek sebebi bu değil ki. Kadının derisinde pigmentasyon bozukluğu vardır.
Değil mi?
İstediğin kadar ışık dolgusu yap, oranın rengini açamazsın gibi gibi bir sürü şey anlatılır. Ama bunlar bunu bilmiyorlar yani.
Ben size ilk geldiğimde doğru insana doğru şeyleri yapmak çok önemlidir dediniz. Bazı şeyleri ısrar ettiğim halde yapmadınız.
Evet.
Evet, bu da çok hoşuma gitmişti bir hasta olarak. Zaten çok seviyorum, çok saygı duyuyorum size.
Teşekkür ederim.
Ve bu binlerce kez daha arttı bu hareketinizden dolayı. Hocam, asla yapmam, şu asla yapılmaz, yapılmamalı dediğiniz bir işlem var mı?
Yani ben şunu anlamıyorum. İnsanlar ucuz diye, yani bu tahmin ettiğinizden çok daha fazla sahte botoks kullanıyorlar.
Değil mi?
Evet, yani ya inanılmaz yüksek. Yani şu anda sahte botoks kullanımı yani sahte olmayan botoks kullanımından çok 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 daha fazla. Bu kliniğe hiçbir zaman hiçbir şeyin sahtesini bırak, orta kalitelisi bile giremez. En kaliteli şeyler. Ben her zaman yani şöyle kısaca cevap vereyim. Bu kliniğe kalitesiz bir ürün girmez.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Giremez hiçbir zaman.
Peki erkekler de çok var. Ben sırada beklerken çok gördüm.
Evet.
Erkeklerin en çok istediği işlem ne oluyor? Cerrahi veya cerrahi olmayan. Biz şunu çok daha istiyoruz ön planda.
Erkeklerde botoks oldukça yaygınlaştı.
Bir de ben son zamanlar, biz eskiden burun için çok gelirdi erkekler. Şimdi göz kapağı için de çok başvurmaya başladılar, alt ve üst. Yani genel olarak da artık hayatta erkekler de daha dinamik, daha yakışıklı, daha genç durmak istiyorlar.
Değil mi? Haklılar. Onların da hakkı.
Evet, evet, tabii ki.
Eskiden biz bayanlar çok isterdik. Onlar da şimdi katıldı. Burun estetiği çok görüyorum hocam. Peki kırarak yapılan burun mu, dolgu burun kimlere yapılıyor ya da dolgu görüyorum son zamanda.
Şimdi o da çok sıkıntılı durum. Benim de adım şikayetçi doktoru çıkacak ama yani her gün bu saçmalıkları görüyoruz yani.
<laughs> Estağfurullah.
Her burun hastası dolguya uygun değildir. Tamam, burun dolgusu yapılır ama çok da masum değildir. Çok usta ellerin yapması lazım. Yani şimdi buradan teknik olarak anlatamam kimler uygundur, kimler uygun değildir ama herkes uygun değil yani.
Evet.
Uygunsa zaten ben de burada yapıyorum.
Hastanın doktoruna güvenip beraber bir şeylere karar vermesi lazım. Israr etmeyecek doktoruna.
Evet. Tabii canım.
Diyecek ki sizin gibi, siz zaten söylüyorsunuz hocam, bir kombine söylüyorsunuz değil mi hastanız geldiği zaman? Size şunlar yapılmalı, şunlar yapılmamalı diye.
Şimdi bu facialar genelde nasıl oluyor biliyor musunuz? Estetik faciaları. Kimse kötü ameliyat yapmak istemez. Ama doktor yapıyor ve bir komplikasyon gelişiyor.
Tabii.
Ondan sonra hasta doktora inanılmaz bir baskı yapıyor. Ve doktor doğru olmadığını bildiği halde hastaya direnemiyor ve erken revizyonu alıyor hastayı. Daha yara iyileşmesi bitmemiş, inflamatuar süreç bitmemiş. Bu sefer ilk halinden de kötü oluyor hasta. Yani işte ben burada tecrübe böyle bir şey. Direnmen gerekiyor. Yani komplikasyonların çoğu giderilebilir komplikasyonlar ama komplikasyon yönetimi çok önemli bir şey.
Evet.
O sizi markalaştırır işte yani hastaya direnip psikolojisiyle düzeltip yönetebilirsiniz o süreci. O zaman siz iyi bir doktor olmaya başlamışsınızdır yani.
Peki bazı arkadaşlarım yurt dışından gelip yurt dışında yaşıyorlar. Mesela size bir şeyler yaptırmak istediler.
Evet.
Yapar mısınız? Takibini online yapabiliyor musunuz bu hastaların?
Hiçbir şeyin takibini online yapamazsın.
Olmaz.
Ama şimdi benim yani bu sefer de küsüyorlar.
Tabii.
Yani mesela şaka yapmıyorum. İsviçre'den, Almanya'dan, Dubai'den hatta bu videonun altına onlar da yazarlarsa sevinirim. Günübirlik gelip işlem yaptırıp dönenler var.
Evet.
Ama onlar şunu biliyorlar yani. Buna Ben her zaman bir touch-up ya da bir kontrol öneriyorum. Onlar da biz size güveniyoruz hocam diyorlar ve gelip yaptırıyorlar.
Değil mi? O şekilde oluyor.
Yani, evet.
Evet.
Yani yoksa yani kimse tanrı değil. Mutlaka yapacaksın, bekleyeceksin. Bir iki hafta sonra gerekli diğer dokunuşları yapıp hasta göndereceksin.
Peki sizde estetik var mı? Çok genç olduğunuzu biliyorum.
Yok, hiç yok.
Yok olduğunu da görüyorum ama düşünür müsünüz hocam?
<laughs> Yok.
Yani şöyle bir rahatsızlığım olursa ileride beğenmediğim bir ne bileyim işte bir şeyim olursa yaparım, kendimi yaptırırım der misiniz?
Ya tabii ki yaptırırım canım. Tabii ki yaptırırım. Yani estetik çok güzel bir şey. Ben bir kere liposuction yaptırmıştım.
Öyle mi?
Aha, bir liposuction var. Ondan sonra burnumu yaptırmayı düşünmüştüm ama sonra baktım. Mutluyum ya ben dedim ama halen yaptırabilirim, hiç belli olmaz. Göz kapaklarımı yaptıracağım kesin. %100 yaptıracağım.
Göz, evet ben de sizden istiyorum göz kapaklarımı çünkü hemen yorgunluk ve bir müddet sonra göz kapakları düştüğü zaman yaşı yaş gibi gözüküyor yani gerçekten.
Evet, benim kaşlarım da düşük. Bu temporal lifti benden daha iyi yapan birini bulduğumda ona temporal liftimi yaptıracağım. Bir de alt ve üst göz kapaklarımı yaptıracağım.
Evet.
Boynumu da sevmiyorum. Bunu ama bunun için kilo vermem lazım.
Evet, önce değil mi kilo vermeyi öneriyor.
Kilo verdiysem vallahi söz veriyorum.
Evet.
Boynumu da gerdireceğim. Burnumu da yaptırmayı düşünüyorum. Dur bakalım.
Peki estetikle kilo verme gerçekleşmiyor ama neler yapılabiliyor acaba? Önce karın alınabiliyor, kol toplanabiliyor, değil mi?
Ya tabii şimdi biz bu çağda liposuction dediğimiz yağ alma ameliyatını biraz kötü amaçlı kullanıyoruz yani.
Evet.
Bunu tekrar vurgulayayım. Bunu 50 sene önce de söylemişlerdi. 40 sene önce bu ameliyatın çıktığında. Şimdi de söyleyeyim. Liposuction zayıflama ameliyatı değildir.
Niye sordum? Ben bunu kendim de öyle düşünüyorum ya, aslında değildir tabii ki.
Evet. Liposuction şekil verme ameliyatıdır.
Yemeyeceğiz. Değil mi? Önce yemeyeceğiz, zayıflayacağız.
Bir zayıflama yöntemi değildir yani.
Evet.
Ben de liposuction şöyle yaptırmıştım. Bir tüp mide ameliyatı oldum. İşte 50 kilo verdim. Sonra geri aldım da o zayıf olduğum dönemde love handle'larım hiç ölü yağ dokuları hiç erimemişti.
Oh, evet.
Onları aldırmıştım yani. Ama yani zayıflama için yapıldığında daha yüksek montanlı yağ miktarı alıyorsun. O daha yüksek aldığın yağ miktarı da hasta riskini çok fazla artırıyor.
Değil mi?
Yani evet.
Evet, cerrahi olarak bir hastaya aynı ameliyat süresi içinde kaç tane uygulama yapılabilir hocam?
Ya onun bir sayısı yok.
Yok, değil mi?
El çabukluğuna, hastanın ameliyathanedeki stabilitesine göre değişir. Ama olabildiğince ameliyat süresini ne kadar tutarsan, kısa tutarsan o kadar iyi yani. Ben de o yüzden yani hızlı bir cerrah olduğum için
Evet.
Çok mutluyum. Birçok ameliyatı bir arada yapabiliyorum.
Evet, ben de biliyorum, hep görüyorum yaptıklarınızı, çok güzel yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Evet, onun için de ben buradayım.
Teşekkür ederim.
Peki en hızlı gelişen demiyorum, iyileşen ameliyat hangisidir hocam? Şunu yapıyorum çabuk iyileşiyor dediğiniz ya da en geç.
Yani böyle bir şey yok.
Yok, evet.
Çünkü yara iyileşmesinin süresi belli. Yani aslında burun da bir senede oturuyor, meme de bir senede oturuyor, yani 6 ay bile yetmiyor. Ama hani şunu sorarsanız, hani ameliyat sonrası normal hayata dönüşü en kısa ameliyatlar bence meme, göz kapakları, ondan sonra burun. Bence burun da çok çabuk dönüyor yani. Ondan sonra yüz germe çabuk dönüyor. Bir gözlüğü tak, maskeyi tak, git her yerde yemeğini ye yani yüz germede. Görsel anlam dışında artık karın germe biraz zordur. Çünkü kasları plike ediyoruz, kasla oynuyoruz. O da hastanın bir süre iki büklüm olmasına neden oluyor.
Değil mi? Evet.
Bacak germe zordur yani işte hasta için. Kol germe günlük hayatını yaşar ama kollarını çok kullanamaz. Ama aralarında en ağırı bence karın germe.
O biraz daha evet düşünerek belki.
Ama biz onu bile çok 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 kolaylaştırdık yani. Benim karın germe hastam aynı akşam yürüyor.
Peki ağrı derken ağrı mı hissediyor? Ne o, gerginlik mi hissediyor? Ne oluyor?
Gerginlik hissediyor şimdi.
Gerginlik.
Kasları sıklaştırıyoruz ya.
Tabii, evet içeride.
Kas sıkılaştırma yapmadan karın germe ameliyatı yapılmaz. Yapılırsa da sonuç kötü olur.
Evet.
Yani o yüzden o kas gerginliği, bir de çok geniş bir alan açıyorsun. Ama artık o da çok ağır değil yani.
Evet. Ama alınan hastalar için onun onarımı için ne yapıyoruz hocam? Nasıl, ne yapılabilir?
Şimdi sizin memenizin küçük bir bölümü alınmış.
Evet, bunu biliyorum.
Radyoterapi yememiş, bir şey yapmamış.
Evet.
Benim spektrumdasınız siz. Benim spektrumdan çıkmıyorsunuz.
Evet.
Ama diğer kısmı daha büyük cerrahiler, yani daha büyük eksizyonlar, çıkarılmalar, bu benim spektrumdan çıkıyor. Çünkü ben meme rekonstrüksiyonuyla ilgilenmiyorum.
Evet.
Meme estetiğiyle ilgileniyorum.
Estetik kısmıyla, evet.
Evet, ben estetik kısmıyla ilgileniyorum. Yani estetik bir şeyi güzelleştirmek demek ama rekonstrüksiyon bozulmuş bir yapıyı yeniden konstrükte etme, yeniden yapma demek. O konuda da tecrübeli arkadaşlarım var. Onlara yönlendiriyorum. Herkes iyi yaptığı işi yapsın. Çünkü onlar farklı tecrübeler isteyen ameliyatlar. Meme estetiği benim yaptığım yani farklı tecrübeler isteyen ameliyatlar. Ben burada kendimi çok geliştirdim.
Evet.
Ama çok güzel Türkiye'de meme rekonstrüksiyon yapan, kanser cerrahi sonrası yapan arkadaşlarım var. Onlara öneriyorum. Onlara yönlendiriyorum.
Evet, ben damla silikon diye bir şey duydum. Tabii bu kulaktan dolma. Mesela bana yapsak ne yapacağız hocam? En güzel ya da ne kullanılıyor silikon olarak? Bunu çok bilmediğim bir konu olduğu için sizden öğrenmek istiyorum şimdi.
Öncelikle soruların için tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Allah hepsi...
Sorular vallahi en kralı bu kadar güzel soru sormuyor yani.
Ay çok teşekkür ederim. Hepsi doğaçlama. Şimdi gelirken düşünerek, çünkü sizi çok sevdiğim için, sizin el becerinizi, kalbinizin güzelliğini bildiğim için gönlümden gelen sorular bunlar böyle.
Teşekkür ederim. Utandırıyorsunuz beni. Şimdi damla silikon dediğimiz şey meme şekline benzer yapılmış, asimetrik, şöyle duran bir silikon.
Evet.
Tamam mı? Bu da yuvarlak silikon.
Evet, bu değil, değil mi o?
Bu yuvarlak, bu değil, bu yuvarlak.
Bu yuvarlak olan. Evet.
Ama sonuçta yer çekimi diye bir şey var.
Evet.
Bunu da memeye koyduğunuzda bu da damla şeklinde duruyor. Çünkü ilk içindeki jel aşağı doğru akıyor.
Evet.
Damla silikon ise hep damla şeklinde. Şimdi niye damla silikonu tercih etmiyoruz? Evet, ilk koyduğunda damla silikon daha doğal bir görüntü veriyor. Ama vücut öyle enteresan bir yapı ki, yani öyle bir gücü var ki sonuçta sen memeye bir yabancı cisim koyuyorsun ve vücut buna karşı çok ciddi bir reaksiyon veriyor.
Koyuyoruz. Tabii.
Dolayısıyla dönüyor. Yani ittiriyor, çektiriyor. Ben kendi yaptıklarım dahi hiçbir damla silikonu belli bir süreden sonra açtığımda memeyi aynı şekilde almadım. İlla ki sağa sola dönüyor. Ama döndüğünde ne yapıyor? Asimetri yaratıyor. Zaten o yüzden açmışız biz memeyi.
Evet.
Bir açıyorsun, bu şöyle koyduğun şey böyle bile olabiliyor.
Peki kas altı, kas üstü diye bir şeyler duyuyorum. Bilmediğim için soruyorum hocam. Onunla da alakası var mı? Nereye koyuyoruz silikonu? Uygun olarak.
O başka bir konu. Önce şunu bitireyim.
O başka, o ayrı bir konu.
Evet.
Tamam.
Şimdi yuvarlak ise böyle koyduğunda da damla gibi duruyor.
Evet.
Vücut bunu çevirdi. Gene damla gibi duruyor. Çevirdi, gene damla gibi duruyor. Dolayısıyla çok daha güvenli.
Değil mi? Evet.
Yani o yüzden ben yuvarlak silikon tercih ediyorum. Özel durumlar hariç. Özel durumlar ne? Şimdi normalde meme 1/3 yukarıda durur. Yani 1/3 meme ve üstüdür. 2/3 memenin alt kısmıdır. Doğal meme, güzel meme böyledir yani. Ama bazı kadınlarda meme daha aşağı konumlanmıştır. 1/2, 1/2 gibi durur. Sen bunlara silikon koyduğunda bunlar patlıyorlar ve yani sanki ampul takmış gibi karnın biraz üstünde, gövdenin biraz altında çok kötü iki çıkıntı görüntü oluyor.
Evet. Evet.
İşte bunlar da memeyi biraz daha memeye benzetmek için işte bu damlaların özel formları var. Hatta damlanın bile daha damlası uzun kuyruklu silikonlar var. Onları kullanıyoruz. Memeyi daha yukarıdan başlatarak daha güzel bir görüntü veriyor.
Ben o damla diye hissettiğim görüntü o herhalde, değil mi?
Evet, ama onu bununla da elde edersin.
Benim koyduğunuz yere ve şekle göre.
Evet, aynen. Şimdi kas altı, kas üstü. Ya şimdi bir şeye karşı olmak benim, hani ben karşı değilim. Yani güzel yapan yapsın. Ben yıllarca kas altı yaptım. Şimdi kas üstü yapıyorum. Kanama daha az, ağrı hiç yok. Diren kullanmıyorum. Ve buradaki en önemli konu şu.
Meme ile protez birlikte yaşlanıyor.
Evet, doğru.
İkisi beraber sarkıyor. Ama ve o da doğal bir görünüm veriyor. Ama kas altı koyduğunda yıllar geçtikçe, kilo alıp verdikçe, deri kalitesi düştükçe meme aşağı doğru iniyor. Ama protez inmiyor. Çünkü kas proteze basıyor.
Evet.
Tamam. Bastığı için memeyi öne doğru itemiyor yeterince. İtemediği için etki yapmıyor. Etki yapmayınca da meme kasın üzerinden aşağı doğru dökülüyor. Biz buna işte o dökülmeden dolayı waterfall deformitesi diyoruz.
Evet.
Şelale deformitesi yani. Dolayısıyla her zaman için kas üstü protezi ben çok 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 daha fazla tercih ediyorum ve uyguluyorum.
Öneriyorsunuz. Ne kadar duruyor bir silikon insan bünyesinde? Ömür boyu durur mu?
Yani sorun çıkmazsa ömür boyu durabilir.
Durur. Kontrole gelmesi gerekiyor mu hastanın? Hani ben taktırdım mesela. Bir senede bir kere bir kontrolüm var mı? Yoksa sıkıntı duyarsam mı geleyim?
Yani şimdi protezle alakalı sıkıntı duyarsanız gelmeniz lazım. Ama biliyorsunuz meme kanseri, siz de abla kardeş meme kanserisiniz zaten.
Evet.
Artık grip gibi bir şey oldu.
Evet.
Yani 35 yaşından itibaren, hatta ailede risk varsa bunu 30'a kadar indiriyorlar. Her sene bazen 6 aylık, bazen 3 aylık dönemlerle periyodik olarak memelerini kontrol ettirmeleri lazım.
Lazım tabii ki. Peki Doktor Cem Payaslı'nın bir günü nasıl geçiyor? Çok merak ediyorum hocam.
Kabus. <laughs> Hangi günü ama?
Sabah.
Klinik günü mü? Ameliyat günü mü? Pazar günü mü?
Hadi ameliyat günü diyelim. Nasıl geçiyor mesela?
Yani ameliyat günü şöyle geçiyor. Mutlaka bir gün öncesinde daha erken uyuyorum. Sabah uyanıyorum. Genelde yaz ise işte çocuklarımla havuza gidiyorum erken saatte. Kışsa gene çocuklarımla beraber uyanıp beraber kahvaltı yapıyorum. Ondan sonra şoförüm almaya geliyor. Hastaneye doğru giderken biz de ameliyattan önce hastanın bütün özellikleri, işte hangi ameliyat olacağı, benim koyduğum notlar, dikkat edilmesi gereken notlar, onları çalışırım. Ondan sonra da günlük telefonlarımı yaparım. Yani mutlaka işte o yolda, o süreçte bir iki arkadaşımı arayıp böyle esprili sohbetler yaparım ki hani stresim dağılsın, günüm güzel geçsin. Hastaneye giderim, hastanın yanına çıkarım. Çizimlerini yaparım, sohbetimi ederim.
Evet.
Sonra çıkarım, biraz hemşire hanımlara sataşırım. Sonra da ameliyathaneye inerim, işte hazırlanırım. Ameliyathane personeline de sataşırım. Sonra hasta gelir, hastayı görürüm ameliyathanede. Sonra uyuturlar. İşte ameliyatlarımı yaparım.
Genelde de yorulurum yani. Ameliyatlar bitince de arabaya binerim, şöyle bir koyarım elimi şöyle. Ben bugün neyi doğru yaptım, neyi yanlış yaptım diye bir süzgeçten geçiririm. Sonra da işte tekneme giderim.
Ay ne güzel, teknenizde gidiyorsunuz.
Hem evet, orada yaşıyorum.
Yaz kış mı?
Yaz kış teknede yaşıyorum.
Ay ne güzel, bunu bilmiyordum hocam.
Tabii tabii.
Ay çok güzel.
Sadece çocuklarım isterse pazar günleri eve gidiyorum. Onun dışında hep teknedeyim. Balığa çıkıyorum. O günün bütün stresi, yorgunluğu ben de atlayan.
Ay çok güzel.
Çok ustayımdır balık işinde. Şaka yapmıyorum yani. Çok iyi bir balık avcısıyımdır. Tuttuklarımı da akşam pişirip yiyip yatıyorum yani böyle. Günüm böyle geçiyor.
Evet, ay ne güzel, çok güzel.
Sakin bir hayatım var. Kalabalığa karışmayı çok sevmiyorum.
Evet.
Evet.
Peki tatil günleri hep gene teknedeyiz herhalde, değil mi? O şekilde mi yapıyoruz?
Yok, çocuklarım bazen sıkılıyorlar teknede. O yüzden pazar günleri daha çok evde olmak istiyorlar. Biz yani pazar günü mutlaka benim arkadaşlarım, çocuklarımın arkadaşları gelir ve mutlaka mangal yakılır. Ben işte etleri önden marine ederim. Kebap hazırlarım, şişlerim, mangalı yakarım. Yer içer sohbetimizi ya da pazarımızı böyle geçiririz.
İyi, evet, iyi bir aşçı olduğunuzu gördüm Instagram'da.
Evet.
Evet, değil mi? Siz de yapıyorsunuz herhalde kebapları.
İddialıyımdır. <laughs> Her şeyini ben yapıyorum.
Ay ne güzel.
Yani biz gidip kebapçıda et tavuk pişirmiyoruz.
O zaman bir gün biz de gelip yiyelim hocam.
Tabii ki zevkle.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Şeref verirsiniz.
Son bir soru o zaman aklıma takılan, yüz germede çok usta olduğunuzu, çok güzel yaptığınızı biliyorum. Yüz germe cerrahi olarak mı daha doğrudur ya da medikal olarak mı daha, yani hangi hastaya nasıl doğrudur çok bilmediğim için böyle sordum soruyu.
Teşekkür ederim. Peki. Ben o zaman soruyu şöyle çevireyim.
Lütfen.
İzninizle. Şimdi her hasta kendi içinde farklı bir vaka. Ve yani herkese ihtiyacı olan şey yapılmalı.
Değil mi?
Yani sen sadece askı yapmayı bilerek ya da sadece dolgu yapmayı bilerek, sadece yüz germe yapmayı bilerek bir hastanın yüzünü gençleştiremezsin. Yüz bir her noktası farklı yaşlanır. Ve yani o kişinin ilk önce yüzünün nasıl yaşlandığını her bölgenin ayrı ayrı bilmesi lazım. Çünkü her bölgenin farklı yaşlanma şekilleri de var. Onları da bilmesi lazım.
Değil mi?
Ve bu kişinin yüzün her yerine dokunabilecek donanımda olması lazım. Ki yani şimdi adam sadece yüz germe yapmayı biliyor. Bir sürü adam var böyle göz kapağına dokunamıyor, korkuyor. Sen şimdi hastanın yüzünü yapıyorsun, gencecik bir yüz. Alt göz kapakları torba torba. Bu hasta güzel olmaz ki.
Oo, tabii kombine lazım.
Şimdi diğer yandan başka bir konuda şimdi hastada doku fazlalığı Yoktur. Sadece doku aşağı inmiştir. Buna yüz germek ahmaklıktır yani. Bunu sen alırsın, askıyla asarsın, 2-3 sene gider yani.
Değil mi?
2-3 sene sonra bir daha asarsın cilt fazlası yine yoksa. Ya da hasta yüz germe olmuştur. Yüz germeden sonra cilt öyle hemen oluşmaz. 30 sene lazım yani. Ama dokular aşağı iner. Bu hastaya nasıl yüzünü gereceksin? Bunu askı yapacaksın. Dokuyu yukarı kaldıracaksın.
Değil mi?
Ya da evet yani ya da sen sadece askı yapmayı biliyorsan hastada inanılmaz fazla deri var. Excessive skin var. Sen bu hastayı askıyla dokuları yukarı taşımaya çalışırsın. Yine rezil olursun. Yine bir işe yaramaz. Dolayısıyla hepsini bilmen lazım. Yani biz yüz germe yapıyoruz. Dolgu da yapıyoruz ameliyatta gerekirse. Yağ enjeksiyonu da yapıyoruz. Bişektomisini yapıyoruz. Lip liftini yapıyoruz. Temporal liftini yapıyoruz. Burnunu yapıyoruz. Burun bilmeden burun ameliyatı yapmıyorum ben kardeşim. Burun ameliyatı yapmayı bilmeden yüz gençleştirme, yüz germeci mi olunur? Burun yaşlanmıyor mu?
Tabii.
Her burun yaşlanınca büyüyor ve aşağı doğru iniyor. Bunu da yapman lazım. Bunu da bilmen lazım. Ben komple yaklaşımcıyım, holistik yaklaşımcıyım. Başarımında bunun çok büyük pay olduğunu inanıyorum. Ben yüz gençleştirmenin her aşamasını, her noktasını biliyorum ve müdahale edebiliyorum. Doğrusu da bunun olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok değerli operatör Doktor Cem Payaslı, benim de canım hocam. Kabul ettiniz konuşmayı, röportaj yapmayı.
Teşekkür ederim. Sizinle her zaman.
Ay, çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah başımızdan eksik etmesin sizi.
Siz de, size. Size.
Çok seviyoruz sizi. O zaman görüşmek üzere diyorum. Başka bir röportajda yine sizlerle de konuşmak çok keyifliydi.
Teşekkür ederim. Çok keyifliydi hakikaten.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.